Allah kahretsin. Umarım çok geç kalmamışımdır. Ee, bunlar Elif'i aldılarsa nereye gidiyorlar böyle telaş telaşlı?
İşte karakola gelen kız bu.
Evet bu o. Benim kızım Elif.
Elif, yavrum. Allah'ım sana şükürler olsun.
Bu sizin kızınız yani.
Evet, Elif o. Peki nerede şimdi kızım memur bey? Nasıl gözden kayboluyor bir anda?
Biraz sakin olun. Endişenizi anlıyorum ama önce bir görüntülerin tamamını izleyelim.
Gidiyorlar, kızımı götürüyorlar.
Bu adam kim? Nereye götürüyor benim kızımı?
Tanıyamadım, yüzü tam görünmüyor.
Bu polis kıyafeti giymiş adam kim memur bey?
Elif'im, kızımı götürüyorlar. Yavrum, yavrumu götürüyorlar, kızımı götürüyorlar. Görmüyor musunuz?
Melek dur, sakin ol.
Yavrum, kızım,
Melek toparla kendini, dur.
kızım, kız, kızımı götürüyorlar, götürüyorlar.
Melek.
Of! İçeride neler oluyor? Hiçbir şeyden haberim yok. Ne gelen var ne giden. Aa! Bu nereden çıktı ya? Ne işi var bunun burada? Yoksa Elif'i bu mu getirdi karakola?
Hafızasını kaybetti desem? E ben buldum onu desem ne olur?
Ama şimdi beni görünce ağlamaya başlar. Dövdü mövdü der beni bir de. Ay. Ee, ne oluyor şimdi içeride, ne bitiyor? Alo.
Alo, ne yapıyorsun?
Şey ben ka- karakolun önüne geldim ya.
Ne? Ya ne yapıyorsun sen? Ya ne işin var senin orada?
Ya ne oldu, ne bitti onu öğrenmek için şey yapayım dedim işte.
Sen beni delirtecek misin? Sana ben halledeceğim demedim mi?
Ya ne bağırıp duruyorsun be? Al, anlamadan dinlemeden Allah Allah, ben de deli değilim herhalde kalkıp içeri gireyim ha. Sadece merak ettim işte içeride ne oluyor ne bitiyor bir onu öğreneyim dedim.
Bravo. Aferin sana. Bana bak. Şimdi hemen oradan uzaklaşıyorsun. Anladın mı beni?
Aman be tamam tamam.
Ne yapıyor bu ya? Kesin bir işler çeviriyor. Zafer, şu kadını görüyor musun?
Evet Arzu Hanım.
Heh. Sen şimdi bu kadını takip ediyorsun. Sonra nereye gittiğini, ne yaptığını bana haber veriyorsun, tamam mı?
Peki efendim.
Hadi.
Biz geldik.
Hoş geldiniz. Nasılsın Elifciğim? İyi misin bakalım? Sanki biraz zayıflamış gibisin.
Annem babamı istiyorum ben.
Az kaldı bir tane. Birazcık daha sabret olur mu?
Canın ne istiyor bakalım? Söyle hemen getirsinler.
Bir şey istemiyorum. Annem babam nerede?
Sıcak çikolata seversin sen.
Tatlım. Sen şimdi yan masada bizi bekle. Bizim konuşmalarımızdan sıkılma, tamam mı?
Pardon. Bize bir sıcak çikolata, iki kahve verir misiniz?
Tabii efendim.
Serdar, var ya çok iyi iş çıkardın. Onca polisin içinden kızı alıp çıkardın ya, sana güvenebileceğimi biliyordum.
Ya polis kıyafeti bulmakta biraz zorlandım ama sonunda hallettim. Neyse.
Beni çok büyük bir sorundan kurtardın.
Gonca, sen ne yapacaksın bu çocuğu?
Şimdi Necdet Elif'i gördüğünde ona yalan söylemediğimi anlamış olacak. Zaten son zamanlardaki para arayışım onu bayağı bir işkillendirdi.
Bu yüzden mi yani sadece?
Ya Elif'e bakan kadına para bulacağım diye Necdet'le aramız açıldı. Paranın çalındığına da inanmıyor. Artık Arzu neler söylediyse.
Önce Arzu içindi ama ben evliliğimi tehlikeye atamam Serdar. Necdet asıl arkasından iş çevirenin Arzu olduğunu anlamış olacak. Hem böylelikle benim hakkımda da ne kadar çok yanıldığını öğrenmiş olacak. Sen niye bu kadar sessizsin?
Gonca, ben Elif'i sana vermeyeceğim.
Ne? Anlayamadım.
Elif'i sana vermeyeceğim.